Koçlar ve yükselen koçlar. Pazar günü Güneş Neptün kavuşumu gerçekleşiyor. Bu haftanın ortası itibariyle yanılgılara açık bir dönem. Ne istediğinizi bilemediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra bazı şeyleri hissedebilir, her şeyi akışına bırakma eğilimi gösterebilecek olduğunuz bir zaman. Aslında yaratıcı ve ilham dolu yönlerinizin sesini duyabilirseniz bu gayet güzel olacaktır. Bu kavuşum sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek sevgili koçlar. İş dünyanızda bazı şeyleri artık akışına bırakabilirsiniz. Ayrıca kişiliğiniz, çocuklarınız, romantik ilişkileriniz, size zevk ve keyif veren şeylerle alakalı kabullenişe geçebilecek olduğunuz da zamanlar. Bugünlerde ne istediğinizi bilemeyebilir, yönünüzü kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz. Gözlerinize perdeler inebilir, kandırılmalara açık hale gelebilirsiniz. Aşırı empatiler kurabilir, çok çabuk duygulanabilir, hatta ağlamak isteyebilirsiniz. Bir hayal kurun ve ona kavuşmak için mücadele gösterin. Yalnız hayallerinizin kurbanı değil, kahramanı olun.